İkisinin arasına ben bütün komutlarımı yazacağım. Ve geliyorum. Bir değişken oluşturuyorum. Menüler diye bir değişken oluşturdum. Ve bunun için de yine buraya dolar bağlan yazıyorum. Bu dolar bağlan nereden geliyor? Benim bağlantı P H P'de kullanmış olduğum, şuradaki bağlantı için kullanmış olduğum değişken adım. Bu, bu yüzden önemli. Başka herhangi bir şey yazmıyorum. Şöyle komutlarımı yazmaya devam ediyorum. Select dedim. S Q L kodumu yazıyorum. Select yıldız from. Hangi tablodan çekecektim? Veri tabanındaki menüler tablosundan çekeceğim için tablo adımı yazdım. Nokta ve virgülümü koyuyorum. Yine aynı şekilde şu yukarıda kullanmış olduğum değişken adımı yazdım. Dolar menüler. Yine böyle execute diyorum. Execute. Ve listenin başından başlasın. Nokta virgül koydum. Evet, while ile başlatıyorum. Bütün görmüş olduğu kayıtların hepsini alması için, kaç tane kayıt varsa onların hepsini alması için while ile başlatıyorum. Dolar menü çek dedim. Menüleri çekmesi için menü çek diye bir değişken adı kullandım. Herhangi bir isim kullanabilirsiniz. Burada çok önemli değil. Menüler dedim. Yine aynı şekilde diğer komutlarımı yazmaya başlıyorum. Şöyle P D O iki nokta üst üste iki tane büyük harflerle fetch dedim. Alt çizgi. Şöyle komutlarımı yazıyorum. Şimdi buraya tekrar devam ediyorum. Süslü parantezimi açtım. Soru işareti. Süslü parantezimi kapatayım. Ve artık burada geri kalan diğer komutları da yazıyorum. Soru işareti, P H P. Şöyle küçük harflerle yazalım bunları. Öyle geldik. Ve bu ikisinin arasına menülerimi ekleyeceğim. Şimdi bütün menülerim benim nerede? Hepsi teker teker şurada li'lerin içerisinde. Her biri için ayrı bir li. Ama ben bu işlemi bir kere yazmam yeterli olacak. Çünkü while döngüsüne girece-, gireceği için ne kadar çok kayıt görüyorsa onların hepsini teker teker yazdıracak. Dolayısıyla şuradan herhangi bir tanesini almam benim için yeterli olacak. Bunu aldım.
Aldım. C S S ile birlikte alıyorum ki e, stilleri değişmesin diye. Şimdi şurada menülerimde öncelikle linkim verilmiş ve hemen içerisinde de zaten menüde yazan yer. Yani menü U R L ve menü ad alanlarım burada yazılı. Şimdi ben buraya geldim. Şurada index H T M L. Buradaki index H T M L bilgisini nereden alması lazım? Şuradaki menü U R L'den, menüler tablosu menü U R L'den alması lazım. Dolayısıyla şurada index H T M L bilgisini siliyorum. Ben buraya P H P kodunu yazacağım. Buraya P H P kodunu yazarken de normal echo yazdırma işlemimizi yapıyorum. Şöyle P H P dedim. Hemen bunun içerisine soru işareti ve şöyle büyük bir işaret içerisine yazıyordum ben bütün yazdırma işlemlerimi. Echo ile ekrana yazdırma işlemi yapıyorum. Dolar diyorum. Menü çek. Ve bunu köşeli parantez içerisinde herhangi bir veri tabanından bir alan adını çağırırken köşeli parantez içerisinde yazmamız lazım. Bunu da tek tırnak içerisinde yazıyorum ve buradan da menü U R L'yi almasını istiyorum. Yazdırdım işlemimi. Şunu şöyle biraz yakınlaştıralım. Ve geldim. Buraya kadar tamam. Şimdi şurada ki home kısmında yine nereden istiyorum? Menüler tablosu menü ad alanımdan istiyorum. Dolayısıyla buraya da yine bir yazdırma işlemi yapacağım. Hemen sildim bunu. Yine aynı şekilde geldim. P H P kodumu yazıyorum.